Savcılık, olay günü çocuğun kaldırıldığı hastaneye yazı yazdı. Röntgen filmleri ve tüm tetkiklerin rapor olarak gönderilmesini istedi. Soruşturma kapsamında mezarın açılması da gündeme gelebilir. Narin'in annesinin ifadesi ortaya çıktı. Narin seni ve amcayı gördüğü için mi öldürdünüz? Narin Güran cinayeti kapsamında gözaltına alınan anne Yüksel Güran'ın savcılıkta verdiği ifade ortaya çıktı. Anne Yüksel Güran, savcının sorduğu Narin seni ve amcayı gördüğü için mi öldürdünüz sorusuna, hayır böyle bir şey kesinlikle yok yanıtını verdi. Anne Güran, savcının on beş on beşten sonra amcayı üç kez aramasını sorduğunda ise, bir kez yanlışlıkla aradım. Başka da kendisini aramadım dedi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos'ta Kur'an kursuna gittikten sonra kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cesedi, on dokuz gün sonra dere kenarında çuval içinde bulundu. Soruşturmada bir i tutuklu, yirmi dört ü gözaltında olmak üzere yirmi altı şüpheli var. Soruşturmada kapsamında gözaltına alınan yirmi dört kişi arasında Narin'in annesi Yüksel Güran, babası Arif Güran, iki ağabeyi, üç amcası ve iki Eylül'de kasten öldürmekten tutuklanan köy muhtarı amcası Salim Güran'ın eşi de yer aldı. N T V'de yer alan habere göre, Narin Güran cinayeti kapsamında gözaltına alınan anne Yüksel Güran'ın savcılıkta verdiği ifade ortaya çıktı. Sorgu sırasında soğukkanlı ve sakin davranan anne Yüksel Güran, hakkındaki tüm iddiaları reddetti. Savcının sorduğu birçok soruya da bilmiyorum, haberim yok ve görmedim şeklinde cevaplar verdi. Amcayla olan ilişkisi sorulduğunda ise, böyle bir şey kesinlikle yok, bu iddialardan utanç duyuyorum. Narin'i kim öldürdüyse Allah belasını versin dedi. Bir kez yanlışlıkla aradım, başka da aramadım. Savcı, Narin seni ve amcayı gördüğü için mi öldürdünüz? Cevap, hayır böyle bir şey kesinlikle yok. Savcı, saat on beş on beşten sonra amcayı üç kez aramasını sordu. H T S kayıtlarında tespit edilen görüşmelerle ilgili Yüksel Güran, bir kez yanlışlıkla aradım. Başka da kendisini aramadım, yanıtını verdi. Savcı cevap üzerine, telefonunu başka birisi kullanıyor mu diye soru sordu. Yüksel Güran hayır dedi ancak o iki aramayı açıklayamadı. Yüksel Güran, Salim ve Nevzat'ın arası çok iyiydi. Sürekli birlikte bir yerlere gidiyorlardı. Bizim de aile olarak kimseyle bir husumetimiz yoktur. Narin'i kimin kaçırdığını, kimin öldürdüğünü bilmiyorum dedi. İfadesinin başlarında Narin'i kimin öldürdüğü konusunda bir fikri olmadığını söyleyen anne Güran'ın, sonlara doğru Salim kızıma niye zarar verdi bilmiyorum demesi de kendi ifadesiyle çelişmesine neden oldu. Anne Güran'ın açıklık getiremediği sorular geldiğinde ise evde uyuduğunu söylediği görüldü. Hukukçu yazar Çalıkuşu Narin soruşturmasını inceledi. Çapraz sorgu devam ederken ifadeler nasıl sızdı? Kısıtlama yok muydu? Kim göz yumdu? Narin'in ablasının ölümü etkili soruşturulsaydı, belki de Narin yaşıyor olacaktı.